Ve uzun uzun ibadet yapamayacağı için gece yorgun bir halde ne yapayım ey Allah Resulü diyiveren bir çıkış kapısı sorana Bakara suresinin sonundaki iki ayeti geceleyin oku yeter sana. Yani halkın Amener Resulü diye bile bildiği, bile geldiği ayetleri işaret ediyordu. Sizi sıkıntıdan kurtaracaktır bu iki ayet. Teheccüde kalkamayan, gece geç saatlere kadar Allah'ı anamayan insana Amener Resulü oku, sana yeter diyen bir peygamber. Ama aynı peygamber gece 4 saatlik uykusunun yanı başında sabahlara kadar teheccüdle vakit geçiriyordu. Kendisi yaşıyordu, yaşadığının 5'te birini belki istiyordu. İşte idare etmek, idare edebilme sanatı, peygamber sanatı belki. O fıtraten verilmişti onlara. Sıdk, emanet, fetanet, ismet ve tebliğ dediler. Bütün peygamberlerde değişmeyen 5 temel ilke, hepsi peygamberimizde zirveyi taşıyordu. Zirveyi yaşıyordu. Ne güzel dua ayetler. Bakara suresinin 286. ayeti. Hani mealini verecek olursak, ey Rabbimiz, unutur veya yanılırsak bizi sorguya çekme. Ey Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bizim Rabbimiz, gücümüzün yetmeyeceği şeyleri bize taşıtma. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın, sahibimizsin. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Yeter size bunlar diyordu geceleri. Gecelerini seher haline getiren peygamber, her geceye seher kılıfı giydiren peygamber, geceleri sabahlara kadar mübarek ayakları şişecek kadar Allah'a secde eden peygamber, göğsü körük gibi çarpıveren peygamber dönüyordu ümmetine, size bu iki ayet yeter diyordu. Siz sabahlara kadar uyumayın, ben iki ayet okurum yeter demiyordu. Tam zıttını diyordu. Sen Allah'ın Resulusun. Senin peygamberliğinden şüphe eden zavallılar hakikaten zavallıdır. Yazık. Allah Resulü'nü tanıyamayan, tanımadan geçen hayata, peygambere tabi olmadan geçiveren hayata bin kez, milyar kez eyvah. Ağır yük. Omuzlarındaydı, çocuk omuzlarında. Henüz Abdullah'ın yetimi, Amine'nin yetimiydi.
Çorba kasesine kaşığını indirdiğinde kase boştu. Yetimdi. Amcasının evinde, Ebu Talib'in evinde babasızlık ve anasızlık, çile ve ıstırap kat kat ve yutma, yetimlik ne ağır bilir misiniz? Zayıf bir vücut, kainatı yerden kaldıracak kadar müthiş bir kalp, sükût ve sükûn bilmeyen muhteşem bir irade. Vücut zayıftı lakin, yetimdi ve yoksuldu. Lakin peygamberlik Allah lütfettiğinde böyle zatların sırtına gelirdi. Yüceltecek, büyütecek, onları örnek hale getirecekti. Başkalarının işinde çalışıp geçimini sağlıyordu. İmma olmuyordu, başkasına yük olmuyordu asla. Hayatı boyunca el açmadı. Açılan elleri hep yumdurdu. Avuçlara para koyarak, avuçlara rahmet koyarak yumdurdu avuçları. Avuç açmadı hayatı boyunca. Henüz genç bir yaştayken ticaret yaptı. Zeka ve bütün maharetini, beşeri bütün zekasını ve maharetini orada kullanıyordu. Namusuyla hilesiz bir hayat yaşadı. Kimse kalkıp da peygamberlik yıllarında dahi ve öncesinde dahi diyemedi ki peygamber hilebazdır haşa. Diyemedi ki sağlam bir adam değil. Diyemedi haşa. Kimse diyemedi. O aslında Lat'tan, Hubel'den, Menat'tan bir fayda gelmeyeceğini iyi biliyordu. Arıyordu, bulamıyordu lakin. Kur'an ve vecedeke dâllen feheda diyordu onun o haline. Seni yolunu şaşırmış, hidayeti arayıp dururken o bulmadı mı? Yolu şaşırmış, yanlış anlaşılmasın. Yanlışa gitmiş değil. İbrahim'i bir rahmet arıyordun. Vahyi arıyordun, fıtratın vahyiyle beraberdi çünkü bulamıyordun lakin. Mekke'nin bütün bütün içini dolduran, Kabe'nin içini dolduran, putların buluşu verdiği yerde sen arıyordun. Ağaçlara tapıyordu insanlar, ağaçlara tapıyorlardı, taşlara. İnsan suretindeki heykellere tapıyorlardı. Istırap diyordu çile nebisi. Müşriklerin şirki karşısında çile çekiyordu. Sonra Hallaçların dediği gibi, Beyazid-i Bestamilerin yaşadığı gibi, onlar bir iktibas aldılar peygamberden. Milyarda bir iktibas. Tahammül edemediler. Tahammül edemediler.
Mevlana Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün hayatında yaşadığı, her gün binlercesini geçirdiği makamların birini alabildiği anda Mevlana olabildi. Enel hak diyen zat, ben hakkın bizzat kendisiyim diyen zat, sahabenin günde geçirdiği 1000 hamleden birini yakalayabildiği anda kendini kaybediyordu. Enel hak diyordu. Ve esas acı üst üste yük peygamberlikle beraber geliyordu. Tahammül edilmez hale geliyordu. Tahammülü aşıyordu. Bir anda çevresini yapayalnız gördü. Etrafında olanlar 40 yaşına kadar onu yalnız bırakmayanlar, Muhammedül Emin diyenler, güvenilir Muhammed diyenler, onun ikra ile başlayan oku, Kur'an'ı oku, inen ayetleri anla diyen o ilk sadmeyle beraber etraf bir anda dağılıverdi. Yalnız kala kaldı. Etrafta kimse yoktu. Kimse yoktu. Çember daralıyordu her dem. Kimse yoktu yanında. Allah vardı ama. Koruyan, kollayan, onlara karşı sana Allah yeter diyen Allah vardı Celle Celaluhu. O olunca hiçbir şeyin kıymeti yok. O olmayınca hiçbir şeyin değeri yoktu zaten. Zeki Muhammed diyenler bir anda deli dediler. Şair dediler, kahin, sihirbaz dediler. Ama kimse kalkıp da haşa düzenbaz diyemedi. Kurnaz diyemedi. Güvenilmez diyemedi kimse. Düşmanları dahi diyemediler. Yollara diken serpiyorlardı. Başına taşlar yağıyordu. Kum yağıyordu başına. Yürüyordu. Aldırmadan yürüyordu. Vücudundan akan kan zerreleri, kan damlaları kuma damlasa daha yürüyordu. Yürüyecekti. Çileli yıllar, 10 yılın ağır çilesi onun o güzelim vücudunda onulmaz büyük çileler meydana getirecek ama yürüyecekti. Üzüntüye düşmedi, ümitsizliğe kapılmadı. Ve Mekke'yi terk ettiğinde yaşlı gözlerle dönüp dönüp bakıyordu Mekke'ye. Ben seni seviyorum. Beni senden çıkarmasalardı vallahi çıkmayacaktım. Ve Medine'de devletini kurdu. Mescitler yaptırdı, imam oldu, okullar açtırdı. Öğretmenlik yapıyordu aynı zamanda. Kendisini boğmaya çalışan, İslam'ı yok etmeye çalışan güçlere karşı ordu hazırlıyordu, komutanlık yapıyordu aynı zamanda. Hem imamdı hem liderdi, hem komutandı, hem babaydı, hem dedeydi, hem merhamet saçıyordu. Anlaşmalar imzalıyordu, anlaşmalar, maddeler koyuyordu, kaldırıyordu, koyduruyordu. Böyleydi. Kudret ve azametin sahibi olan Allah'ın vahyinden ayrılmayarak Hükmünü icra ediyordu. Müthiş bir kadro yetiştirdi. Dünyada eşi ve benzeri görülmedik bir sistem kurdu. Yeryüzünde dininin hakim olduğunu gören ender peygamberlerden Hazreti Davud ve Süleyman gibi ender peygamberlerden biriydi. Koyduğu ölçüleri bizzat kendisi yaşıyordu. Önce yaşıyordu, sonra istiyordu. Yetimi tanıyordu, yetimdi çünkü. Yoksulluğun farkındaydı, aç kalmıştı çünkü. Doyamamanın ne olduğunu biliyordu. Ebu Talib'in sofrasından çoğu kez aç kalkmıştı çünkü. Şirkin ne büyük bir bela olduğunun farkındaydı çünkü şirke tapan bir milletin içinden çıkmıştı.